Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde formlarla çalışmaktan bahsedeceğim. PHP'nin verileri ekrana alabilmek ya da bir değişkene atayabilmek için kullandığı bir takım ayaklar var. Bunlara post, get ve request ayakları diyoruz. Formlarla çalışmaktan bahsettim. İlk önce bir index PHP dosyası oluşturuyoruz. Dersler klasörümüzün içerisine. Ve arkadaşlar, bir form oluşturuyoruz. HTML kodlamasını bilen arkadaşlarım form oluşturabileceklerdir. HTML kodlamasını bilmeyen arkadaşlarım da burada bu kodlamayı yaparken öğreneceklerdir. Bir form arkadaşlar, form tagları arasında açılır. Front page kodlamasını kullanırken bu formları kolaylıkla açabilir ve içerisindeki verileri, bilgileri kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Formu açtıktan sonra action, yani gönderileceği sayfayı seçiyoruz arkadaşlar. Eşittir. Nereye gidecek? Örneğin gelen PHP dosyasına gönderelim bunu. Gelen PHP. Bunun bir de metodu vardır. İşte bu metot arkadaşlar post mu, get mi yoksa boş olarak mı gidecek? Bunu kendiniz belirleyeceksiniz. Örneğin ilk başta size post metodundan bahsedeyim. Post metodu. Şu an formumuzu açtık. Şöyle görsel olarak şu an hiçbir şey görmüyorsunuz. Formumuzu açtık. Örneğin adı eşittir input tip. Input tipi arkadaşlar text olarak gidecek. Yani metin göndereceğiz. Burada bir name atıyoruz. Yani bir ad atıyoruz. Bunun içeriği ne olabilir? Adı diye bir değişken attık. Burada name verdik. Ve bunu kapatıyoruz. Şöyle bakarsak tasarım alanına, gördüğünüz gibi adı eşittir bir kutucuk oluşturduk ve bunun içeriğini şu şekilde adı diye bir değişken tanımladık. Ve arkadaşlar BR atıyorum, satır düşüyor. Submit butonu oluşturuyorum. Input type submit, yani gönder. Bunun value değerine gönder diyorum. Şöyle ön izlemesini yaptığımız zaman böyle bir buton oluşturduk. Gönder dedik. Bunu kaydediyorum arkadaşlar ve localhost'umuzda hemen çağırıyoruz. Localhost dersler çağırdık. Gördüğünüz gibi karşımızda bir isim alanı ve gönder butonu var. Göndere tıkladığımız zaman tarayıcıda arkadaşlar gelen PHP dosyasına gidecek. Gördüğünüz gibi gelen PHP dosyasına gitti. Fakat böyle bir dosya olmadığı için bu dosyayı bulamadık. Şimdi hatta şöyle yapalım. Post gelen diyelim arkadaşlar. Post gelen.
Hemen post gelen dosyamızı oluşturuyoruz. Ve bunu front page dosyamızda açıyoruz yine. Ve PHP taglarımızı açıyoruz. Evet, süper globallarda arkadaşlar post metodunu alıp bir değişkene atayabilmek için arkadaşlar post ayağıyla çekeceğiz. Yani metot, gönderim metodu post ise örneğin adı diye bir değişken oluşturdum. Eşittir post. Burada bu argüman içerisine bir şey tanımlanması gerekiyor. Name tanımlanması gerekiyor. Bu da neresi arkadaşlar? Input type text alanında belirlediğimiz ad. Mesela burada adı demiştik ya. Burada herhangi bir şey olabilirdi. Burada x de olabilirdi arkadaşlar. Burada x de diyebilirdik ya da ASD diyebilirdik. Böyle bir isim tanımladık ya. Bu name alanını buradaki post alanını yani çekeceği post bölümüne yazıyoruz. ASD diye yazıyoruz. Diyoruz ki formdan gelen ASD name'ini al ve adı isimli değişkene ata. Bu veriyi değişkene ata. Daha sonra da şöyle diyelim. Echo formdan forma yazılan ad nokta adı değişkeni. Şimdi arkadaşlar sayfamızı tekrar yeniliyorum. F5 yapıyorum. Böyle de yenileyim. Hakikat diyeyim. Hakikat gönder dediğim zaman karşıma forma ne yazmışız? Forma yazılan ad hakikat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar formdan gelen değer ne oldu? Post metoduyla alındı ve adı isimli bir değişkene atandı, ekrana yazıldı. Burada birkaç tane daha alan oluşturalım. Örneğin soyadı, tipi text yapıyorum arkadaşlar gene. Name alanına soyad diyorum. Br atıyorum. Yaşı, input type text, text alanına gene bir name belirliyorum. Buna da diyorum ki soyadı, yaşı. Yaş diyelim arkadaşlar. Burada da bu özel karakter kullanmıyoruz. Bu name'lerde de Türkçe karakter, özel karakter kullanmıyoruz. Türkçe karakterlerden kasıt Ö harfi, Ş harfi, Ç harfi, Ü harfi, I harfi, bu harfler kullanılmaz. Name olarak tanımlanamaz arkadaşlar. Şimdi bunu kaydettim ve geri dönüyorum. F5 yapıyorum. Gördüğünüz gibi adı soyadı gibi bölümler de açıldı. Şunu da yapalım. BR diyeyim.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane alanım var. 3 tane alanım var. Hatta 4 tane alanım var. Buna da bir name atayabiliriz. Buna da gönder diye bir name atadık. Post bölümüne geliyorum ve diyorum ki soyadı diye bir değişken oluşturdum. Eşittir. Post soyadı. Yani burada belirlediğim ikinci soyad bölümünü buraya tanımlıyorum arkadaşlar. Bu alana yazıyorum. Ve üçüncü olarak yaşı. Yaş diyorum arkadaşlar. Evet. Echo şöyle <clears throat> adı, soyadı, soyad dedim. Echo yaşı, yaş dedim. Ve şimdi tekrar deniyorum arkadaşlar. Hakikat Oruçoğlu 25. Gönder dediğim zaman adı Hakikat, soyadı Oruçoğlu, yaş 25. Bu şekilde bir takım bilgileri post metoduyla gönderiyoruz. Şimdi bu post metodu arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptık. Aynı verileri arkadaşlar metodu get olarak değiştirdiğimiz zaman post metoduyla alamayız. Bir de get metodu vardır. Yani get metoduyla gönderildiği zaman string değişkenlere atanır bunlar. Nasıl? Şöyle geri dönüyoruz. Mesela F5 yapıyorum. İşte hakikat ve içeriğindeki verileri girdim. Gönder dediğim zaman tarayıcıya dikkat edin. Şuradaki URL adresine. Oradaki bir takım bilgiler buradaki bilgilerle değişecek. Gördüğünüz gibi soyad soyadı şöyle yaparsak tam olacak. Evet arkadaşlar. Post metoduyla giden mesela burada bir name belirlemiştik değil mi? Adı. Get metoduyla gönderdik. Get metodu yukarıda bir string değişken oluşturdu. Dedi ki ASD isimli name'in karşılığı hakikat. Sonra burada bir gemici düğümü oluşturmuş. Soyad diye bir değişkenim var. Burada soyad diye bir alanım var. Name alanı. Bunda string bir değişken oluşturmuş ve demişti ki bunun içeriği de eşittir Oruçoğlu. Yaş diye bir alanım var. Eşittir 25. Gönder diye bir bölümüm var. Eşittir gönder. Buradan tek tek kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi while değeri gönder. Şimdi arkadaşlar bunu ekrana yazılabilmesi için post metoduyla bunu yazamayız. Biz buna get gelen diye bir Get gelen diye bir dosya oluşturalım. Ve buraya da get gelen PHP diyelim. Bunu da açıyoruz arkadaşlar. Ve şurada post gelen PHP dosyamızdaki verilerin aynısını yerleştiriyoruz ve buradaki post alanını get olarak değiştiriyoruz. Evet, bu veriler get olarak algılanıp değişkenlere atanacak ve ekrana bu şekilde yazdıracağız. Hakikat 25. Hatta bu kez de işte diyelim ki Yakup, asıl adımızı yazalım. Yakup Başaran 25. Gönder dediğim zaman gördüğünüz gibi ilk olarak şöyle de çekeyim. Görsel olarak göstereyim. ASD karşılığı ASD değişkenini aldık. Adı isimli değişkeni atadık ve adı bölümüne yerleştirdik. Adı Yakup, soyadı Başaran, yaş 25. Bu şekilde get metoduyla verileri alıyoruz. Fakat post metoduyla gönderilen verileri get metoduyla alamayız. Get metoduyla gönderilen veriler de post metoduyla alıp değişkene atayamayız. Şimdi üçüncü bir ayak daha var ki buna da arkadaşlar request ayağı deniyor. Request gelen PHP diye bir dosya oluşturuyorum. Request ayağı arkadaşlar metot get de olsa post de olsa fark etmiyor. Her iki şekilde de alıp ekrana yazmamızı sağlayan sistemdir. Request. Bu ayak arkadaşlar metot post da olsa get de olsa fark etmiyor. Bunu da şöyle buradaki dosyanın ismini yerleştirelim. Request. Evet. Örneğin şimdiki göndereceğimiz metot get metodu. Get metoduyla göndereceğiz ve ekrana gene de yazılacaktır. Nedir? İşte 25 diyorum. Gönder diyorum. Gördüğünüz gibi get metoduyla gönderdik. Fakat giden sayfa request gelen PHP dosyası, request gelen PHP dosyasına göndermişiz. Ve burada arkadaşlar request ile çekmişiz. Peki metodu değiştiriyoruz ve post olarak gönderiyorum.
Geri gidiyorum. F5 yapıp sayfamı yeniliyorum. İşte hakikat diyelim. 25 gönder dediğim zaman gördüğünüz gibi request gelen PHP dosyasına gitti. Fakat veriler ekrana yazıldı. Request ayağı da metot post olsa get olsa alıp ekrana yazabileceğimiz ayaktır. Şimdi buranın arasındaki farkı söyleyeyim arkadaşlar. Get metodu hızlı fakat güvenli değildir. Post metodu yavaş ama güvenli sistemdir. Request ayağı da arkadaşlar hem hızlı hem de güvenli değildir. Çünkü olur da hackerlar get metoduyla bir takım verileri veri tabanınıza kaydetmek için bu metodun açık olup olmadığını veya bu metotla çekilip çekilmediğini kontrol edebilirler, deneyebilirler. Onun için bir metodu belirlediyseniz bu metotla çekin arkadaşlar. Get metoduysa get metodu, post metoduysa post metodu. Ama request ayağı da bir takım unsurlarda lazım oluyor. Request ayağını da gerekmediği süre içerisinde kullanmayın. Evet, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.